Buraya geldiğimde hayat benim için bitmişti. Hele Kartal takıntıydı resmen. Şimdi düşündükçe çok kötü hissediyorum kendimi.
İnsanlar hata yapabilirler Esra. Bazen sağlıklı karar veremezler.
Ama benim yaptıklarım çok pahalıya mal olabilirdi.
Ama olmadı. Hepsi geçmişte kaldı. Şu anda bulunduğun nokta gayet iyi.
İyi mi gerçekten?
Evet tabii. Gerçekten. Hayatına yeniden başlayabileceğin bir dönemdesin.
Ben biraz korkuyorum işte. Yani yapabilir miyim? Tekrar hayata karışabilir miyim?
Neden olmasın? Sen çok genç, güzel, akıllı bir kadınsın. Neden çekiniyorsun? Anlatsana bana.
Mehmet vardı ya, size bahsetmiştim.
Hı hı, evet.
Onu gördüğümde kendimi bir garip hissediyorum. Yani böyle insan nasıl yaklaşacağını bilemez ya. Böyle tuhaf bir duygu.
Nasıl bir duygu? Bana biraz tarif eder misin?
Böyle heyecanlanıyorum. Nasıl davranacağımı şaşırıyorum. Böyle heyecanlanıyorum yani.
Çok güzel şeyler bunlar.
Öyle mi?
Evet. Buna aşk diyorlar Esra.
Aşk mı?
Evet, sen Mehmet'e aşık olmuşsun. Bu kadar basit.
Ben korkuyorum işte bundan. Ya Kartal'ın yerine Mehmet'i koyuyorsam ben? Yani aynı şeyleri yaşar mıyım tekrar?
Peki çalışıyorken işini gücünü bıraksın, senin yanında olsun istiyor musun?
İstiyorum. İstiyorum tabii. Özlüyorum galiba. Ama ben ne demek istediğinizi anladım. Yani böyle sıkmadan sevmek, bunaltmadan. Onun da bir hayatı olduğunu bilmek. Kartal'da böyle değildi.
Esra, bence korkulacak hiçbir şey yok. Aşk bu. Ötesini berisini bırak. Ne olacağını, ne olmayacağını düşünme. Akışına bırak, anı yaşa.
Ya hadi ben deliyim. <laughs> Sen de hiç yapma demiyorsun ki.
Hı. Olsun, hoşuma gitti ama çok eğlendim. Biliyor musun, hayatımda ilk kez bir yerden kaçtım.
Gerçekten mi? Okuldan da mı kaçmadın hiç?
Yo, hayır.
Ay inanmıyorum ya. <laughs> Dünyanın en eğlenceli şeyidir.
Sen alışkınsın bakıyorum. Benim ödüm koptu bir görecek diye.
Yok kimse görmedi işte. Yaptığımız da yanımıza kâr kaldı.
Ne yapacaksın? Karar verdin mi?
Neyi ne yapacağım?
Kalacak mısın, gelecek misin?
Bilmiyorum, sence ne yapayım?
Bence bir artıları eksileriyle alt alta topla. Baktın eşit çıkıyor. O zaman bir kez daha düşün. Dışarıda seni çeken başka bir şey daha var mı diye.
Ne gibi?
Mesela seninle birlikte olmak isteyen, seninle huzur bulan, görmek için can atan, elini tutmak isteyen biri gibi.
Öyle biri var galiba.
O zaman?
Tamam. Tamam, çıkacağım ama bir şartım var.
Neymiş o şart?
Taburcu olduğumda beni almaya sen geleceksin.
Benim için çok büyük mutluluk olur.
Esra nasılsın?
Bomba gibi.
Süper. E kardeşin nerede, bekleseydi ya seni?
Yok, çıkacağımı söylemedim ki.
Aa neden? Kim bilir ne kadar heyecanlı bekliyorlardır seni.
Sürpriz yapacağım o yüzden.
Çok güzel bir sürpriz olacak.
Bence de. Çok teşekkür ederim. İçimden bambaşka bir Esra çıkardınız.
Çok sevdik biz bu Esra'yı.
Ben de.
Numaram sende. Bir şey olursa arıyorsun. Anlaştık değil mi?
Anlaştık.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Selam.
Selam.
Harika görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hazırsan çıkalım mı?
Çantalar yukarıda.
Tamam.